Şok Cengiz Ünder'in Fenerbahçe'den Beşiktaş'a transfer olduğunun açıklanmasının ardından taraftarların gündeminde Ünder'in hayatı yer aldı. Cengiz Ünder, genellikle sağ kanat pozisyonunda oynamakta ve sol ayağıyla etkili şutlar, asistler yapabilmekte. Fenerbahçe'den Beşiktaş'a kiralık olarak transfer olan Ünder, teknik direktör Sergen Yalçın'ın talebiyle kadroya dahil edilmiş oldu. Peki Cengiz Ünder kimdir, kaç yaşında, nereli ve hangi takımlarda oynadı? Cengiz Ünder kimdir? on dört Temmuz bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Balıkesir'de dünyaya gelen Cengiz Ünder, Türk milli futbolcudur. Futbola İzmir'de başlayan Ünder, Buca Spor ve Altınordu altyapılarında oynamıştır ve iki bin on dörtte profesyonel olmuştur. İki sezon süresince Altınordu ile birinci Ligde mücadele etmesinin ardından iki bin on altıda yedi yüz bin avro bonservis ücreti karşılığında Süper Lig ekiplerinden İstanbul Başakşehir'e transfer olmuştur. Sonraki satıştan pay ile bu ücret dört virgül sekiz milyon avro olmuştur. Burada bir sezon oynayan genç isim gösterdiği etkileyici performansla, on beş milyon avro karşılığında Serie A ekiplerinden Roma'ya transfer olmayı başarmıştır. iki bin on sekizde Türkiye'de yılın futbolcusu seçilmiştir ve Ünder, üç sezon boyunca aralıksız Roma forması giymiştir. Sonraki sezonlarda sırasıyla Leicester City ve Marsilya'ya kiralanmıştır. İlkinde F A Cup'ı kazanmıştır. iki bin yirmi ikide on bir virgül dört milyon avro bonservis ücretiyle Marsilya'ya kalıcı olarak dahil olmuştur ve ardından Fenerbahçe'ye on beş milyon avroluk rekor bonservisle transfer olmuştur.